Arkadaşlar merhaba. Şimdi köpekleri açtım, içerideydiler. Şöyle bir geziye gideceğiz. Bu arada Fıstık ve Firmino'nun arası hiç iyi değildir. Ama birbirlerine sanki alışmışlar. Daha iyi görünüyor. Birkaç kere böyle birbirlerine daldılar. Özellikle Sultan'la birlikte Firmino'ya. O arada Fıstık da Firmino'ya daldı. Ama şimdi araları iyi gibi. Zalo gel Zalo. Nereye gittin Zalo? Zalo Reis. Zalo Reis sen ne olmuş lan sana? Ha, seni sıkışmışsın, firar etmişsin, yine kurtarmışlar. He? Yaramazlık yapmışsın firarcı. Firarcı Zalo Reis. Zalım gene her zamanki gibi firar etmiş. Gelin buraya, gelin buraya, gelin buraya. Boynundaki şeyle birlikte, zincirle birlikte. Zincirle geliyor, şurada bir yerlere takılıyor. Tabii gece arkadaşlar, saat 2 mi 3 mü bilmiyorum. Bağırıyor, bağırıyor, bağırıyor. Tabii biz de yattığımız için duyamıyoruz. Çobanlar kurtarıyor zalımı. Bana sabah söylediler. Çobanlar zalımı kurtarmışlar. Orada demek ki tellere takılmış, zinciri dolanmış. Bakın filmin öyle fıstık birbirlerine yavaş yavaş. Görüyor musunuz? Fıstık yavruyken dişilerin içinde en böyle şey gibi duranıydı. Korkak gibi duranıydı. Ama şimdi Zümrüt'ü bile geçti. Mesela Zümrüt Firmino'ya pek yaklaşmaz. Ama Fıstık hiç korkusuzca Firmino'yu geri çeviriyor. Zalım Reis gel bakalım buraya. Zalım Reis gel bakayım buraya, dur bekle Zalım. Ne olmuş sana, gel anlat bakalım gel. He? Çok bağırmışsın, çok korkmuşsun Zalım Reis. Sonra da öyle bir mutlu olmuşsun ki çobanların üstüne atlamışsın. Adamların üstünü başını yırtmışsın. Abi düz yeri buldular, şimdi koşar koşar dururlar. Gel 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 gel. Gel Zalo gel. Hayvan demek ki artık korkmuş, takılmış. Birkaç saat de orada kalmış. Çobanların da davar güzergahı. Oradan bazen giderler. Oradan geçerken sesini duyuyorlar hayvan. Gidiyorlar ellerinde fenerlerle. Zalımı zincirden kurtarıyorlar. Zalım da bir mutlu olmuş arkadaşlar. Adamlar diyor ki üzerime diyor öyle bir atladılar ki. Atladı ki zalım. Sevinçten diyor havaya uçtu.
Firar etmenin sonuçları böyle. Böyle her zaman gelip de firar edersen Zalım Reis. Bir de buraya gelseniz. Gel, gel, gel. Bakın Firmino'yla Fıstık birbirlerini yokluyorlar. İkide bir gidip birbirlerine ters ters bakıyorlar. Gel. Firmino. Gel. Ne bir yana bu yana koşup duruyorsunuz ya? Heh, tamam. Oraya gidecekler. Azap bekle, sen gitme, gel. Orada köpekler var ya kesin. Oraya gidiyorlar. Evet, bazen böyle durumlarda video çekmek zor oluyor. Azap gel buraya. Nereye? Hadi yine günlerden vukuat zamanı. Gel Fıstık sen gel. Gel buraya gel. Zeyna sen gitme bari. Aferin Zeynoş'uma. Akıllı Zeynoş'um benim. Evet, onları biraz bekleyelim. Gel bakayım gel. Gel. Neredesin sen? Niye gelmiyorsun yanımıza? Ha? Fıstık. Niye gelmiyorsun bak? Seni sevdiğimiz zaman da bu kafanı böyle yere eğmeyi bırak. Bak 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 bak. Bak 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 bak. Bak fıstığa bak bak. Bak bu fıstığa bak bak. Gel Zalo buraya. Emin o. Gel bakayım Zalim Reis. Niye yerinize durmuyorsunuz? He? Niye yerinize durmuyorsunuz Zalim Reis? Senin başına bir iş gelmiş. Hiç söylemiyorsun, anlatmıyorsun. Anlat bakalım ne oldu? He? Anlat da bilelim ne oldu? Bir daha firar edecek mi lan? Üçkağıtçı. He? Bir daha firar mı yapacak mı lan? Eşek seni. Firarcı Zalo. Zalımın dişleri. Bakın. Ka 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 ka. Ka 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 ka. Aferin oğluma. Firmino. Yamoş. Zalim Reis. Firarcı Zalim Reis. Tellere takılmışsın. Adamlar gelmiş seni kurtarmış. Orada bağırmışsın, çağırmışsın. Sonra da mutlu olmuşsun, gelmişsin. Azap gel oğlum. Şunlara bak. <laughs> Eşektir eşektir. Hadi Azap. Bak sen bu adamların liderisin. Bunları sen toplayıp getirmen lazım. Yaman Reis'teki keyfe bakın. Yakın zamanda iyi bir doktor bulursak tekrardan Yaman'ı ameliyata götüreceğiz arkadaşlar. Tekrar bir şansımızı deneyeceğiz. Büyük ihtimal İstanbul o taraflarda bir doktor olacak. Yaman'ı tekrardan bir ameliyat için gideceğiz. Bakalım. İnşallah bu sefer olur. İyi bir doktor olur. Yani en son durumlardan sonra biz tamamen ümidimizi kestik. Neden? Çünkü olmayacağını söylediler. Ümitsiz konuştular. En son biliyorsunuz Bayburt'a gitmiştik. Bayburt'taki veteriner olmaz, mahvolmuş. İşte çene şöyle olmuş, böyle olmuş diyerek bize söyledi. Ama dediğim gibi biz tekrardan bir deneyeceğiz şansımızı. Tekrardan bir Yaman ameliyata götüreceğiz. Firmino'nun bir ay sonra arkadaşlar karnı iyice şişmeye başlayacak. Normalde bakın Firmino'nun karnı şeyi çok kalıplı. Firmino hamileliğini bayağı belli edecek. Kediyi rahatsız etme. Kediyi rahatsız etme. Gel. Gel. Gel Firmino. Gel. Gel kızım dışarı. Dışarı. Hadi. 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 Şşt. Firmino. Firmino. Tamam. Hadi. Hadi dışarı. Bak biz sana kedilere arkadaş olmayı öğrettik. Rahat bırak. Hadi. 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 Hadi Firmino gel. Tamam kızım. Hadi. Hadi sen de. Azap dışarı. Bırakın bu işleri hadi. Hadi gelin. Gel gel gel. Azap. Zalo. Nereye gidiyorsun? Hadi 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 hadi. Ben şöyle gideyim gelsinler. Burası normalde Karabaş'ın ekibinin, Ateş'in, Lady'nin mekanı. Burada davardan geldikleri zaman gelip burada gölgede dinlenirler. Buraya hemen hemen ilk defa giriyorlar. Çok fazla gelmezler buraya Azap. Hadi Zeyna. Hadi kızım. Hoş gel bakayım buraya. Eşek yavaş. Şikayetçi yavaş. Dün seni Sultan'ın yanına getirdik. Hiç Sultan'ın yanına bile yaklaşmadın. Gittin öyle köşelerde sağda solda bekledin. Biz de gittik ne yaptık? Yine Azap'ı getirdik. Azap da 5 dakika içinde eşleşti.
Getirdik bıraktık. Sultan eşleşme döneminde Sultan burada, Yaman orada. Hiç yanına yaklaşmıyor. Yoksa çok iyi olacaktı Yaman'la Sultan'ın yavruları olsaydı. Artık Yaman'a bir başka dişi getirdiğimiz zaman. Şimdi dumanla gidip eşleşmeye çalışıyordu. Dikkat ederseniz buharı sıkıştırıyordu. Ama Sultan Yaman'dan biraz daha baskın. Bundan dolayı Yaman pek yanına yaklaşmadı. Evet arkadaşlar, yavaş yavaş tekrar yerimize çıkalım. Ateş. Belki burada aralarında bir tartışma çıkmasın. Zalim Reis dediğim gibi öyle bir yaramazlık yapmış. Allah'tan çobanlar erkenden fark etmiş. İşte sabaha kadar orada durdu. Yani hemen sabahta bulma durumumuz da olmayabilirdi. Gidip orada kalabilirdi biraz daha. Hadi Azap yukarı çıkın. Yerinize gidin. Tamam mı? Haydi oğlum. Hadi git. Hadi. Aferin oğluma. Aferin oğluma. Aha ateş orada bak. Evet, burada olduğunu biliyoruz. Şimdi yengem söyledi. Hadi hadi yukarı hadi hadi hadi. Hadi Azap. Tamam tamam. Siz niye bu kadar birbirinize taktınız kafayı? He? Ateşle Azap birbirlerine acayip kafayı takmışlar. Hiç birbirlerinden hoşlanmıyorlar. Heh. Şimdi buraya koşuyorlar. Ne oluyor? Ha, fıstığa şey yaptılar. Şöyle göz kulak olalım. Geçsinler arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşürüz. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.